Müslüman Ahmet, İsrail'in planlarını boşa çıkardı. Avustralya'nın Sydney kentinde bir plajda Yahudi Şabat örgütünce düzenlenen Hanuka etkinliğine yönelik silahlı saldırıda en az 15 kişi hayatını kaybetti, 42 kişi yaralandı. Saldırının hemen ardından konuşan İsrail Başbakanı Netanyahu, Avustralya'nın 3 ay önce Filistin'i tanımasının bu teröristlere alan açtığını iddia etti. Netanyahu ayrıca saldırıyı engellemeye çalışan kişinin Yahudi bir kahraman olduğunu öne sürdü. Ancak gerçek kısa sürede ortaya çıktı. Saldırıyı durdurmaya çalışan kişi 2007 yılında Avustralya'ya göç eden Suriyeli Müslüman Ahmet'ti. Ahmet'in müdahalesi sayesinde daha büyük bir katliam önlenirken Ahmet olay sırasında ikinci bir saldırgan tarafından kolundan iki kurşunla vuruldu. Aynı gün Netanyahu açıklamasını geri çekmek zorunda kaldı ve saldırıyı engelleyen kişinin Müslüman olduğunu kabul etti. Dikkat çekici bir başka detay ise Netanyahu'nun birkaç ay önce Avustralya Başbakanı'na gönderdiği mektup oldu. Netanyahu gönderdiği bu mektupta Avustralya sokaklarında artan Yahudi karşıtlığını hükümetin teşvik ettiğini öne sürmüştü. Avustralya polisine göre saldırı terör örgütü DAEŞ'ten etkilenerek gerçekleştirildi.